Hepinize merhaba. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile ilgili deney yapacağız. Malzemelerimiz bir tane cam tepsi, bir bardak su ve yüzüncü yıl logosu. Ben bu suyu yapmak için ilk başta içine gramofon kağıdını koydum. Sonra iki üç dakika eritmesini bekledim. Ondan sonra gramofon kağıdını çıkar, çıkarttım. Şimdi deneyimize başlayalım. İlk başta yaptığım suyu koyuyorum. Sonra bu gördüğünüz suyun üstüne önceden yaptığım, yapmış olduğum yüzüncü yıl logosunu koyuyorum. Videomuz bitmiştir. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.